iki bin yirmi birin Kasım ayında Bitcoin tarihinin en yüksek seviyesine çıkmıştı. Kasım'da aşk başkadır moduyla Kasım ayını Sweet November tadıyla beklerken takvime bir de baktım ki Kasım'ın başında Fed faiz kararları var. Ağzımızın tadı kaçmasın Powell Bey dedikçe Fed faiz arttırarak piyasaları resmen füze atarak kıpkırmızı yaptı diyebilirim. Sadece kripto para borsaları değil, tüm yatırım araçları kıpkırmızı oluyor. Ben de bu hafta sizlere Fed'in iki Kasım'daki faiz kararları ile ilgili keyifli bir sohbet tadında bir video yapayım dedim. Eğer hazırsanız başlıyoruz. Yine geldik bir Fed faiz kararı dönemine. Fed iki Kasım'da Türkiye saatiyle yirmi birde faiz kararını açıklayacak. Amerika'da en son enflasyon verisi sekiz nokta iki olarak açıklanmıştı. Beklenense sekiz nokta birdi. O sebeple piyasalar iki Kasım tarihinde yetmiş beş baz puanlık bir artış olacağı beklentisiyle hareket ediyor. Yani piyasalar muhtemelen bu artışı çoktan fiyatladı. Bitcoin bildiğiniz gibi bu dönemde hep bir artış döngüsüne giriyor. Sonra da açıklandığı gibi düşüşler yaşanıyor. Çünkü son zamanlarda piyasalar için olumsuz açıklamalar oldu. Bırakın kripto paraları, borsalardan tutun da birçok yatırım aracı aynı sıkıntıyla devam ediyor. Yani Fed güçlü dolar politikasıyla dünyayı bayağı zorluyor. Altın için de özel bir parantez açmak lazım. Bayağıdır baskılanıyor. Beklenen patlamayı bir türlü yapamıyor. yetmiş beş baz puanlık bir faiz artışı da piyasa beklentisinde olduğu için kötü bir senaryo gerçekleşmemesi gerek. Ama bu faiz artışından sonra Aralık ayında da faiz artışı devam edecek yönünde bir açıklama olursa işte o zaman çarşı karışabilir. Piyasalar bu sefer de Aralık ortasını beklemeye geçecek. Yani kış yine soğuk geçecek dersek abartmış olmayız. İşin özüne gelirsek iki Kasım tarihinde en kötü senaryoda yetmiş beş baz puanlık bir faiz artışı olması gerekiyor. Lafı daha fazla döndürüp dolaştırmadan bir videonun daha sonuna geldim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Aa, bu arada like atarsanız da çok mutlu olurum. Hoşça kalın.